İçinde bulunduğumuz bilgi çağının en önemli gereksinimlerinden biri internettir. İnternet, elektronik posta kullanımından milyarlarca web sayfasının kullanıldığı ve bilginin serbestçe yayıldığı bir ortama ek olarak eğitimin, alışverişin ve sohbet odalarının kullanıldığı ve insanlar arasında yoğun bir etkileşimin oluştuğu sanal bir ortamdır. Günümüzde bilgisayar ve internet çok önemli bir yere sahiptir. Bilgisayarsız, internetsiz bir yaşam düşünmek neredeyse mümkün değildir. İnternetin dünya çapındaki kullanımına bakıldığında karşımıza çıkan internet kullanıcısı sayısı yüz milyonları aşmaktadır. Fakat bu kullanımın sonsuz olduğu, uçsuz bucaksız olan sanal dünya sağladığı faydaların yanında kötüye kullanım ve bağımlılık oluşturma riskini de beraberinde getirmektedir. Son günlerde değişik çevrelerde ses getirmeye başlayan bu rahatsızlık, internet bağımlılığı olarak adlandırılmaktadır. Küçük bir kızın Mario macerası.
Ne oldu ki?
Yapamıyorum. Yapacaktım az kaldı. Gene baştan başlıyorum.
Gerçekten mi Zehra?
Evet gerçekten yemin ederim.
Zehra ben bilmiyorum kızım, oynayamıyorum. Ne yapabilirim?
Sana gösterdim.
Gösterdin ama ben bilmiyorum işte. Ağlamasını saçmalama.
Ki keşke Ahmet'im olsaydı Ahmet'im iki dakikada yapardı. Bunu bitirmiştim.
Ahmet dayım bu oyunu ne kadar çok oynamıştı biliyor musun eskiden?
Bitirmiş miydi?
Tabii.
Bak Ahmet'im gülsün onun yüzünden.
Ne Ahmet dayım?
Ahmet'im gülsün onun yüzünden.
Güçlü.
Ben çok hafifim.
Sen hafif misin? Oynayalım ben.
Hafifim tabii. Bir de öyle güzel yemeklerden yedirmeden güçlü kuvvetli olan yemeklerden öyle hafifim de iyi oluyor. Yaptım, yaptım diye bağırır. Yaptım, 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 yaptım.
Ay Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Hadi hadi hadi. Oh, sen hep buradan çıkamıyorsun galiba. Oy.
Çıkmıştım da keşke. Biraz sonra çıkmıştım.
Kızım saçmalama. Belamet lütfen ağlama.
Gülme. Sen yapmadın bu oyunu. Ben de sana gülürdüm. Yapmıştım, yapmıştım. Yapıyordum, yapıyordum, yapıyordum.
Aa, gitti gitti başım.
Yapıyordum. Bu sefer yapsam, bu sefer yapsam.
Ya, besmele çek, besmele çek.
Ben de çıkamam.
Ah. Çabuk hiç beklemeden, beklemeden.
Yapmıştım.
Çok az zaman vermiş. Zehra çabuk çabuk.
Ellerim titriyor. Çekme fotoğrafımı. Yapıyorum. Yaptım. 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 Yaptım.
Çabuk çabuk hadi.
Yaptım.
Az kaldı.
Ay, ay, ay.
Ay elim. Hadi bismillah de, besmele çek, besmele çek.
Allah'ım, Allah'ım yardım et. Allah'ım. Bunu oynarım o zaman. Yine ayaklarım kıpkırmızı oldu.
Niye?
Çekme, kapat.
Aşkım ama niye ağlıyorsun Zehracığım ya?
Yapma, yapma. Ver.
Oyun, internet, bilgisayar, chat gibi teknolojik aletlerin yoğun kullanımı sonucu sosyal, akademik ve psikolojik sorunlar oluşabilmektedir. İnternet bağımlılığının belirtilerini şöyle sıralayabiliriz. İnternete bağlı değilken bile internet hakkında olan düşünceler, tatmine ulaşılması için giderek artan bir şekilde internet kullanımı, internet kullanımını kontrol edememe, İnternet kullanımını kesmeye veya harcadığı zamanı düşürmeye çalıştığında kişinin huzursuz hissetmesi ve daha çabuk sinirlenmesi. İnternet kullanımını gerçek hayat problemlerinden kaçış gibi görmesi, İnternette daha fazla zaman geçirmek için ailesine ve arkadaşlarına yalan söylemesi, İnternet kullanımı yüzünden eğitim, iş veya kariyer fırsatını riske atması, İnternet erişimi için harcanan olağan dışı ücretlere rağmen kullanıma devam edilmesi, İnternete bağlı olmadığı zamanlarda kişinin sosyal yaşamdan geri çekilmesi veya içine kapanması. İnterneti ilk kullanmaya başladığı zaman ile karşılaştırıldığında şu anki kullanım süresinin uzaması. Bilgisayar, internet bağımlılığı gibi bağımlılıkların tedavisinde bireysel program uygulanmaktadır. Bilgisayar ve internet bağımlılığı tedavisindeki amaç, kişinin bir daha bilgisayar ve internet kullanmaması değil, bilgisayar ve internet kullanımını kontrol etmeyi öğrenmesidir. Bilgisayar ve internet bağımlılığı tedavisinde bilişsel davranışçı teknikler kullanılmaktadır. Bireysel görüşmeler, bilişsel davranışçı tedavi teknikleri, Batem tarafından geliştirilen bilgisayar kullanımını kontrol programı, ailenin tedaviye katılımı, aile eğitiminden oluşan bir bilgisayar, internet bağımlılığı tedavisi yaklaşımıdır. sekiz haftalık paket programdan oluşmaktadır.